Evet arkadaşlar, bugün Blitz oynuyoruz. Şu anda oyuna başladık. Birazdan öyle bir şey yapacağım ki yüzümü göstereyim mi? Hayır, sizin için göstereceğim. Evet, şu anda yüzümü görüyorsunuz arkadaşlar. Hava çok sıcak olduğu için atletle dolaşıyorum. Ama gerçekten çok sıcak ya. Şöyle. Odadayım. Ama önce ben geldim. Ha, bana da atıyormuş. Şimdi bana. Şimdi ona. Oha ama. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Kapattım. Kapattım arkadaşlar. Birazdan açarım belki yine. Neyse, şimdi devam. Şimdi. <laughs> Arkadaşlar, devam çok komik değil mi işte? Değil mi? Şimdi. <laughs> Ya bu ne ya? Aa, pire mi? Ha, ama kılıç değil. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Hadi hadi bana gel. Aa, bana gelsin. Arkadaşlar, topu göndermiyorlar. Topu göndermiyorlar. Topu göndermiyorlar. A, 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 a. Topu göndermiyorlar. Aha. Hoppala. Adam öldü. Oyun öldü. Hop. Nasıl hesapladım ama. Arkadan topun bana geleceğini. Bana gelecek. Derken gelmedi. Ama sonradan geldi. Şu anda bana gelmesi biraz imkansız. Şansım devreye girdi derken şansım gitti.
Arkadaşlar, başka oyuna geçelim mi? Ne dersiniz? O zaman 3, 2, 1. Arkadaşlar, Brawl Stars'a geçtim bir anda. Oyun bulamadım yani. Böyle içimden araştırdım. Acaba Roblox'ta başka eğlenceli ve güzel oyun var mı diye. Yok. İçimden araştırdım, yok yani. O yüzden ben de hemen daha da güzeline, yani Brawl Stars'a geldim. Ya. Hop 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 hop. Öyle cici. Harika, ölmedi mi? Aa. Gel. Gel bebeğim. Nasıl? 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 Sana denk gelmedi. Oo. Ya başlayacağım ama. O, ben çalıdayım ama arkadaşlar. O beni nasıl görebilir? Ben size dostlarım değil mi ya? Tık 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 tık. Vuramıyorlar. Ir, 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 ir. Burada bekleyeceğim. Şunu da basacağım. Aa, atamadım. Arkadaşlar, boşu boşuna o gitti. Boşu boşuna gitti arkadaşlar. Bu video kaç dakika olsun? Oğlum, oğlum benim olduğumu nereden anladın? Hop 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 hop. Ah. 79'a indi arkadaşlar. Ben hemen maçı bitirip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen şimdi tek hesaplaşmaya girelim. Size bir sürprizim var. Selamünaleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Halime bakın. O kadar sıcak ki. Tık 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 tık. Hoppala hoppala. Hop. Boğayı kazıkladım. Aha, bo gel lan buraya. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Böyle ölürsün işte. Neyse ya. Yüzüm çok gözüktü. Kapattım arkadaşlar yüzümü. Eklemek isteyenler buyur. Şimdi IP ID şeyimi de göstereceğim. Oh! Arkadaşlar gittim. Aa, 182 can. Heh, canım ne oldu? Şimdi alırım ben bunu. Alamazmışım. Alamazmışım. 371 can arkadaşlar. Arkadaşlar hoppala geldim Max yanına. Yanına hoş geldin demedin.
Arkadaşlar 3 görev tamamlandı. 15 kupa geldi. 1700 şey geldi işte. F. Lan oğlum. Lan. Şöyle. Arkadaşlar. Aa, olmadı. Şöyle. Arkadaşlar öbür kanalımı da izleyebilirsiniz. Ama artık o kanalda video atamam çünkü kanal gitti. Kanalın adı User. Büyük U küçük Ser. Ondan sonra ortadan büyük çizgi. Yani çizgi işte, aşağıdan değil yukarıdan çizgi. User GH5 TE 4 YP 4E arkadaşlar. Öbür kanalımda bakabilirsiniz. ID adresimi gösteriyorum. Bekleyin. Şöyle. Bu arkadaşlar. ID şeyim bu. Eklemek isteyenler ekleyebilir yani. Neyse. Arkadaşlar ben niye şey gibi konuşuyorum ki? Sanki neydi o ya? Fransızcayım da öyle konuşuyorum. Tek tek kelimeleri okuyorum. Türkçemizi iyi konuşalım. Arkadaşlar yaz tatiliniz nasıl geçiyor? Bizim yine ders de geçiyor. Alo, ne yapıyorsun? Leon'un ağzını kapattım. Hop hop hop. İkisini de ben aldım. İkisini de ben almadım ya. Almadım ya. Evet aldım. Şu an sizin haliniz. Öf, bu ne yapacak şimdi diyorsunuz kesin. Frankiş. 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 Ne oldu? Frankiş. Fransın sen. Fransın sen. Hoppala. Renk. Maç bitti arkadaşlar. Şöyle iki görevimiz de tamamlandı. Arkadaşlar ben hemen 2 saniye bir şey yapıp geliyorum. 3, 2, 1. Bye. Geldim arkadaşlar geri. Geri geldim. Ne yapalım? Ne yapayım şimdi? Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. 50 abone olunca canlı yayın açacağım.
O yüzden like ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bak sakın. Sakın diyorsam sakın. Burada benim dediklerim geçerli, sizin değil. Anlaşıldı beyler. Anlaşıldı mı? Ha, anlaşıldı mı beyler? Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ya da gelmiyoruz. Şimdi benim bir iddiam var arkadaşlar. Tam 15, tam 12 dakikada durursam aşağıdan herkes abone olacak. Tam 12'de durdurmak çünkü bayağı bir zor. Arkadaşlar. Bekliyoruz. Hatta bir maç girelim. Niye bekliyoruz ki arkadaşlar yani? Yeni karakter. Oğlum ben hiç kasmadım ki, bunlar nasıl geliyor neyse. Arkadaşlar çok az kaldı. Şurada Brock var ya, Brock'u kandırıyorum ve Brock'u öldürüyorum. Nasıl ama? Laz kopartmış. Aynen kanka, biz de Ali kopart. Laz değil o, Lazeli kopart. Yani adı Lazali ama Brawl Stars'ta adı Laz. Laz kopart. Hoppala hoppala hoppala. En sevmediğim şey sona kalan insanların saklanması. Aa, kendi kendini öldürdü. Arkadaşlar son 30 saniye. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.